Arkadaşlar, arkadaşlar. Neredeyse geldik arkadaşlar. Hemen şuraya bir inişimizi gerçekleştirelim. Şöyle ben çok iyi inerim arkadaşlar. İnsin haydi. Arkadaşlar modifiyeli araçla kaçıracağım. Hemen atlayalım. Burada varsa alırız. Yoksa bir önceki Porsche'yi yine çağırırız. Yok. Hemen bir öncekini yine çağıralım arkadaşlar. Bunu bir modifiye çekelim. Ondan sonra uçağı kaçırmaya gidelim arkadaşlar. Armor. Gerek yok. Kas. Takalım. Brands. Brands gerek var mı? Yok. Umbers. Takalım. Oo. Aldım gitti. Fulluyoruz arkadaşlar. X. Ee, böyle hangi renk yapalım? Kapalı kırmızı yapalım arkadaşlar. Şu güzel oldu galiba. Spoiler. Olsun arkadaşlar. Ya da arkadaşlar fikrimi değiştirdim. Ee, önce bir e, yarış yapalım. Kazanalım. Ee, sport.
Hemen bu güzel bu takalım. Siyah olsun. Dress. dört bin kalmadı ki ya. Windows. Bitti arkadaşlar. Biz bununla bir yarış yapmaya gidelim. En iyisi. Çok iyi oldu arkadaşlar. Burada dayanamıyorum. Basıp gideceğim. Hangi yarışa gidelim? Ee, şurada bir tane yarış var. Gidelim. Gidelim. Hemen gidelim arkadaşlar. İleride Valorant videosu da çekebilirim arkadaşlar. Söyleyeyim. Ve ee, Battlefield bir de çekebilirim. Ee, ben bunu telefondan çekiyorum arkadaşlar. Ee, nasıl çektiğimi sorarsanız ee, bir telefon tutucu alıyorum arkadaşlar. Sonra bunu bir yere koyup televizyona göre e, ayarlıyorum. Nasıl ayarlama derseniz yakınlaştırıyorum. Yakınlaştırınca da çekmeyi e, oluyor. Çekmeye basınca da çekebiliyor arkadaşlar. Sonra YouTube kanalına yükleyebiliyorsun arkadaşlar. Onu da size söylemiş olayım. Vurdu. Fazla bir şey olmamış. Şöyle bir yanlayalım. Hazır gelmişiz. Modifiye de var. Biz ya da gidince anlayalım. Ee, e-sport olmuş. Hemen yarış yapalım. O e-sportu da deneyelim arkadaşlar. E-sport derken futbol oyunu deneyelim. İleride Farming Simulator da çıkabilirim. Ana yoldan hızlanarak gideriz arkadaşlar. Turbosu falan var arkadaşlar. İyi olur.
Direksiyon fazla ayarlamalarını yapmamışım arkadaşlar. O yüzden oluyor. Şöyle bir tampon yapalım. Tampon yapmaya gerek kalmadı. Tıra yapalım biz de tampon. Tüh be, ayarlamayı iyi yapsaydım olurdu arkadaşlar.
They say where San Andreas goes, so goes the nation. We are in big trouble.
Ayarlamalar kötü ya. Keşke yapsaydım arkadaşlar.
I know, you only like my music.
Buton ayarlamaları. Ama yine de hızlı gidiyor.
You've got all you've got all the best shy as you.
Rengi önemli değil. Hızlı gitsin yeter.
Please can I be your friend? You sound great. Loads of fun, a real laugh. Non-stop Pop F M is less serious and it's actually about having fun. Good evening, San Andreas. Stay normal out there.
Buton ayarlamaları oldu galiba. Çarpmasaydı iyi olurdu arkadaşlar. Geldik. Şurada bir yanlayalım. Lastik ısıtalım. Hemen girelim arkadaşlar. Hemen devam edelim. Ya bunlarınki de arabam ya. Sebo, sebo. Sebo, Sebo. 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 Arkadaşlar o geçen kişi e, babaannemdi. E, ilaçları vardı, onları aldı. Orayı kesebilirim de kesmeyebilirim de. Hileye bak sen. Biraz önce sarabilsek sarardım ama sarılmıyor maalesef. Bilgisayarda olsam e, böyle şey yapabilirdim. Böyle kasılma gibi şeyler yapabilirdim. Yavaşlatma gibi zamanı. Ama bilgisayarda olmadığım için yapamıyorum arkadaşlar. Fark atmam lazım, o yüzden hızlı gidiyorum. Devam edelim arkadaşlar. Ee, böyle önlerine falan yine geçirsem ee, mesela önde gibi gözüküyorlar ama ben onlardan fazladan önde olduğum için böyle gözüküyor arkadaşlar. Son son fark atıyorum resmen. Çok yavaş ya bunun arabası. Hemen geçelim arkadaşlar. Geçmeye de gerek yok aslında. Ben zaten en öndeyim. Onlar da dörtte. Ben beşteyim. Sondayım yani. Devam edelim arkadaşlar hemen. Hemen geçelim arkadaşlar. Bundan sonra böyle ee, F C yirmi beş dinleyeceğim. Onunkini ayrı çekeceğim arkadaşlar. Bu bitsin, onu hemen çekeceğim. Ee, büyük bir farkla geçiyorum arkadaşlar. Geçtim arkadaşlar. İki araba. İki arabamız oldu arkadaşlar.
En yakın deniz. Deniz. Şuraya bir gidelim arkadaşlar. Suda gidebiliyor muymuş, gidemiyor muymuş görelim. Hafiften güzelmiş bu arabada. Hemen gidelim arkadaşlar. Hemen ileriden girelim. Suda gidebildiğini söylüyorlar. Ama fazladan bilmiyorum ben. Yalanmış arkadaşlar. İnanmayın. Ne suda gidebiliyor ne bir şeyde. Ve kanalımızın sonuna gelmişizdir. Hepinize iyi günler.